Mustafa Bey bugün bize kuşlara aşı neden vurulur ve nasıl vurulur onu anlatacak. Evet Mustafa Bey, sizdeyiz.
Evet, merhabalar. Bazı ilk çektiğimiz videodan dolayı bazı arkadaşlar sorular sordu. Onlara cevaplamak için bir video çekmeyi daha düşündük. Evet, kuşlara aşı neden vurulur? Kuşlara aşı böyle bebekken ani ölümler büyüdükleri zaman ani ölümler olmasın diye, kuşlar işte salmonella ondan sonra vesaire hastalıklara bulaşmasın diye kuşlarımıza bebekken aşı vurulur. Çünkü bebekken daha vücutlarında hiçbir bakteri olmadığı için biz kendilerine bakteri yükleyeceğiz ve böylelikle kuşların bağışıklık sistemini güçlendireceğiz. O yüzden kuşlara aşı bebekken vurulur ve sağlıklı kalmaları için vurulur. Ama sadece aşı bunları sağlıklı yapmaz. Güzel bakım, temiz yuva, güzel havalandırma, bunlar da çok önemlidir. Aşı bu yüzden vurulur. Şimdi kuşlara nasıl aşı vuracağız? Onu soran birkaç arkadaşım olmuştu. Onlara bilgi amaçlı birkaç kuşuma yanlarında vuracağım. Videoda görsünler diye. Evet. Kuşumuzun şu boyun dediğimiz üst tarafında deri altı diye adlandırdığımız bölüme iğnenin ucunu sadece 2 milim kadar vuruyoruz ve kuşumuzun vurduktan sonra iğne vurulan yerdeki aşıyı dağıtıyoruz ki vücuda daha rahat yayılsın diye. Evet, kuşlara da aşı bu şekilde vuruluyor. Arkadaşlar daha sorularınız olursa yardımcı olacağım. Bazı arkadaşlar sadece 2 tane pedirge var diye sormuştu. Hayır arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi bir dosya kadar pedirge var, başarı var, başarı belgeleri var. Aldığımız kayıtlar, yaptığımız belgeler birçoğu burada. Bazı arkadaşlar sormuştu. Bu kupalarda aldıklarımızın sadece bazıları. Bazı arkadaşlar kuş sahiplenince kupaları da almak istediler. Onlara kupalarımızı da verdik. Sonuçta biz bu işe doymuşuz. Yeni başlayan arkadaşlar hevesli oluyorlar. O yüzden bu şekilde yardımcı olduk. Evet, aşı bu şekilde vurulur. Aşı bu yüzden vurulur. Başka soru sormak isteyen arkadaşlar olursa tekrar videoyla yardımcı olacağım. Şimdiden herkese çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.